Şu anda Çengelköy'ün ara sokaklarından birindeyiz. Bu sokakta birbirinden renkli, yıllara meydan okuyan binalar var. Şu anda bulunduğumuz bina ise tam tamına 150 yıllık. 150 yıllık olan bu binanın altına küçük şirin bir kafe yapılmış. Yanımda ise bu kafenin sahibi Kadir abi var. Kadir abi, kaç yıldır Çengelköy'de yaşıyorsun?
60 yıl.
Nasıl işletiyorsun burayı? Nasıl devam ettiriyorsun?
Valla burada zevkle ve şevkle hizmet sektöründe hizmet etmeye çalışıyoruz. Kumda kahvemiz meşhurdur. Özenle müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Müşterilerim de geliyorlar ve beğeniyorlar. 8 yıl bitti, 9. yıldayız burada.
Aslında hiç doğallığını bozmadan bugüne kadar gelmesi çok önemli bir şey.
Evet. Zaten ufak tefek restorasyonları ben kendi ellerimle yaptım. Dokuyu bozmamak benim de biraz hassas olduğum bir konu. Eskiyi çok sevdiğim için yaşatmaya çalışıyoruz.
Kumda kahvenin özelliği ne diğer normal yaptığımız kahvelerden?
Kumda kahvenin özelliği 300 derece ısıda ısınır ve kahvenin tamamen aroması ve yağının çıkmasını sağlar.
Tamam.
Telvesi tanecik tanecik olmaz, krema gibi olur.
Hı hı.
Ne kadar örterseniz o kadar daha çabuk olacak. Zaten bu hazırlanıyor şimdi.
O zaman şöyle yapalım.
3,5-4 dakikada hazır.
Hı hı. Gerçekten çok güzel olmuş abi, eline sağlık.